Merhaba, Melahat'ın Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır nar gibi kızarmış şinitsel tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için bir adet tavuk göğsüm var. Bunu incecik dilimler halinde kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Eğer yeterince ince dilimleyemediğinizi düşünürseniz bir et döveceğiyle veya bir su bardağının altıyla döverek iyice inceltelim. Çünkü kalın olduğu zaman dışı çabucak kızaracağı için içinin çiğ kalma ihtimali var. Bu şekilde iyice inceltelim. Bir göğüs yaklaşık dört beş kişiye yeterli geliyor. Ayrıca ben e, kendi galeta unumu da kendim hazırladım. Bayatlayan ekmeklerimi doğrayıp bir fırın tepsisine yerleştirdim. Üzerine biraz sebze çeşnisi, birazcık da tavuk çeşnisi yerleştirdim. E, ve bunları fırınladım. Fırından çıktıktan sonra robottan geçirdim. Bir kavanoza koyup kenarda beklettim. Bu tür tariflerimde kullanıyorum. Hem pratik elimin altında hem çok lezzetli bir galeta unu hazırladım. Gördüğünüz gibi tavuklarımı incecik dilimledim. Bir tabağa iki yumurta kırdım. Bir tatlı kaşığı, pardon bir çay kaşığı toz biber, bir fiske tuz sepip karıştırıyorum. İyice çırpalım. Ve kendim hazırladığım galeta unum da hazır. Bir tabağa bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tavuk çeşnisi, bir çay kaşığı kekik ve bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Hepsini harmanlıyorum. Bu şekilde tavuklarımın hepsini içine atıp iyice her tarafına gelinceye kadar karıştırıyorum. Eğer isterseniz tamamen hiç baharatlamadan da direkt una batırıp yumurtaya, galeta ununa batırıp da kızartabilirsiniz. Ama böyle acayip lezzetli, acayip güzel bir lezzeti oluyor. O yüzden ben baharatlamayı tercih ediyorum. Hatta sarımsak çeşnisi içerisine ekleyebilirsiniz veya dövülmüş sarımsak, fark etmez hangisi olursa. Bambaşka güzel bir lezzeti oluyor. İyice her tarafına bu şekilde yedirelim ve bir kenara alıyorum. Bir su bardağı unum var. Onu da bir tabağa boşalttım.
Baharatladığım tavuklarımı alıp iki tarafını iyice una batırıyorum. Fazlasını serpip bir kenara indiriyorum. Size fazla baharatlıymış gibi rengi gelebilir ama kesinlikle hiç öyle değil. Çok güzel, lezzetli oluyor. Evet, her tarafını unladıktan sonra fazla ununu silkeleyip yumurtaya batırıyoruz. Ve galeta ununu alıyorum. Galeta ununa da bulayıp iyice ben soğuk yağın içerisine alıyorum. Çünkü kızgın yağ koyduğun zaman içini pişmeme ihtimali oluyor. Soğuk yağın içerisine alıp tavaya koyup kesinlikle yağ çekeceğini falan düşünmeyin, hiç öyle olmuyor. Sıfır yağ zaten. Bu şekilde. Galeta unu da batırdım ve tavama ekliyorum. Bütün tavuklara bu işlemi yapıyorum. Önce baharat, sonra un, yumurta ve galeta unu. Çıtır çıtır nefis mükemmel bir lezzet oluyor. Hepsini böyle yapıp kızartalım. Gördüğünüz gibi şinitzellerimiz nar gibi kızardılar, çıtır çıtır. Evet, peçete koyduğumuz bir tabağın içerisine bütün şinitzellerimizi alıyoruz. Yanında makarna veya kızarmış patatesle servis edebilirsiniz. Ben patates tercih ettim bugün. Patates kızartmasıyla. Bu şekilde yaptık. Şimdi servisine geçiyorum. Evet, bir tabağa kişi başı üç dilim yeterli geliyor. üç dilim şinitzelimizi yerleştiriyorum. Ve kızarttığım elma dilimi patateslerim var. Onları bir güzel baharatladım. Toz biber, kekik ve pul biberle baharatladım. Eğer isterseniz bunun üzerine iki yemek kaşığı kadar krema da koyup bir iki karıştırıp ocakta o şekilde de yapabilirsiniz. Ama benim Oğuzhan'ım kremalı sevmediği için sade yaptım ben bugün. Patatesleri kabuğuyla beraber kızarttım. İyice yıkayıp tabi.
Evet, yıkayıp tertemiz küçük küçük doğradığım ve zeytinyağı limonla lezzetlendirdiğim marullarım da var. Onları da bir köşeye koyuyorum. üç dilim domatesim var. Onu da diğer köşesine. Bu şekilde istediğiniz şeylerle süsleyebilirsiniz aslında tabağınızı. Salatalık koyuyorum. Ve küçük havuçtan hazırladığım çiçeklerim var. Onları da marullarımın üzerine bırakıyorum. Birazcık turşu ve havuç kırıntılarıyla tavuğumu renklendiriyorum. Tabağımı renklendiriyorum. Bir dilim limon koydum üzerine ve daha önceden lezzetlendirdiğim tereyağım vardı benim. Maydanoz, pul biber ve limonla yoğurduğum, lezzetlendirdiğim tereyağım vardı. Onu da üzerine bırakıyorum. Ve birazcık domates sosum vardı. Onu da patateslerin üzerine gezdiriyorum. Deneyen herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.